Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mete. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte uzaylı dosyası diye,
Uzaylı galerisi diye bir seriye başlayacağız.
Bunlarda istediğiniz uzaylıları yazabilirsiniz. <clears throat> O zaman başlayalım. Ateş topu Pyros gezegeninden bir Pyronite'nin DNA örneğidir. Adından da olduğu gibi ateş topları atabilir ve kendisi çok yüksek bir sıcaklığı vardır. Ama kendisi dışarıdan gelen bir ateşe maruz kalırsa da yine de ateşe dayanamaz. Ama her ateşi kontrol edebilir. Ateş topu ateş toplarının yanı sıra kendisi neydi? Ateş kullanmadan bir demir bir kapıyı iki tane eliyle sanki kalem kırar gibi kırmıştı. Şimdi ateş topunun gelelim zayıf yönüne. Ateş topunun zayıf yönü ya yangın tüpü ya da su. Suyla ve yangın tüpüyle sönüyor ve şey oluyor. Bir de diye böyle bir tane daha zayıf yönü var. Diğer zayıf Dur, neydi adını unuttum. Neydi, eğer Omnitrix'in kullanıcısı hastalanırsa ateş topunun güçleri tam tersine döner. Yani buz falan şey yapar. Bir de ateş topunun gezegeni Pyros. Pyros yani çok garip bir gezegendir. Kendisi güneşe benzer. Ateş topu Ben 10.010 bölümünde her zamankinden daha güçlüdür. Çünkü omuzlarından ateş çıkar. Daha çok yetenek öğrenmiştir Ben Tennyson. Bu yüzden dolayı da Ben 10.000 bölümünde <coughs> o şey olmamıştı. Dur. Ben 10'in Gençlik Pınarı bölümünde ben genç olduğunda bile ateş topu bir süpernova patlaması yapacak şekilde alev saçmıştır. Yani ateş topu 4 yaşındayken bile böyle güçlüyse yani yetişkin halini siz düşünün. Peki Güven ona bir de Güven'in dönüştüğü bölümde bakalım. Güvenon adlı bölümde ise Omnitrix Güven'in koluna yapıştığı zaman aynı Güven de Ben 10 gibi yanlışlıkla ateş topuna dönüşüyor. Ve kendisi kız olduğu için yani bu yüzden de ya, kıza benziyor şey görünüşü falan. Hep.
Ve ayrıca ateş ve şimdi size ateş topunun gözüktüğü bölümleri sayacağım. Ve filmleri ayrı sırada. İlk Ender, bir dakika Türkçe yaz. Okuyorum neyse. And then there were on Washington B.C. Permanent Retirement Turist Tuzağı Kevin 11 The Alien Yan Etkiler Secrets The Big Trick Tick Güven On Back with a Vengeance Ben 10.000 bölümünde Midnight Madness Monster Weather Super Alien Hero Body Adventures The Visitor Don't Drink the Water yani su içmeyin şeyi Big Fat Alien Wedding Canon bölümünde yani Ken'in yani Ben'in çocuğu olduğu bölümde bir de şey var. Ben vs negatif ben negatif ben yok negatif 10 part 2 var. Bir de <clears throat> Ben 10 yok zamana karşı Race Against Time zamana karşı filminde bir de Ben 10 Omnitrix'in Sırrı filminde yer almıştır. Arkadaşlar Ateş Topu'nun bilgisi benim için bu kadardı. Bu videoyu yapmak için bir uğraştırıcı bir araştırma yaptım. Siz de bu araştırmaya destek olmak için videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlara da sonraki gelmesini istediğiniz uzaylıyı yazabilirsiniz. Bir de ya gelmesini istediğiniz bu tarz bir seri varsa Ben 10'le alakalı yorumlara yazın. Neydi? Yani onu o seriye de başlayabiliriz. Neyse bugünlük bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.